Ya nereden çıktı bu okul mokulla? Her şey biz mi yetişeceğiz ya?
Ya dırdırı kesme ya. Ne güzel iş yapacağız oğlum.
He, sevaba gireceğiz.
Yani bıdır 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 bıdır.
Haklısın, ben bazen fevri davranıyorum.
Selam beyler. Anam! Selam almak adetiniz değil midir?
Yo, şaşırdık be ya.
Niye? Hiç mi kadın görmediniz?
Gördük de hani içeride pek görmedik.
Yok ya. Albayın kızı fıldır fıldır dolaşıyor içeride. <laughs> Neyse, Levent Üsteğmen'in bölüğünde misiniz?
Evet, soran kimdi?
Soran kimdi?
Önce ben sordum.
Ya. Demek sen sordun. Ya ben subaysam?
Çok şakacı lan.
Seni.
Komutanmış lan.
Niye ellerin cebinde senin?
Üşüyor.
Yok ya. Yat yere. Şınav vaziyeti al. Evet, hepiniz. Şınav vaziyeti al.
Kamera şakası mı bu be ya?
Bak hala konuşuyorlar. Yat yere. Evet, Nizami. Topla ayağını. Sen de. Tosun, topla göbeğini.
Ne göbeği?
Sana demiyorum. Senin neren Tosun?
Lakabımdır. Ayıptır söylemesi arkadaşlar bana Tosun Paşa derler de.
Gevezeliği bırak. Çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kolay gelsin. Benden habersiz bir şey mi oluyor?
Neler oluyor hem de. Bakın aylak sürüsü dalmış içeri. El cepte dolaşıyorlar.
Bir durum varsa sizce benim müdahale etmem gerekmez mi? Bunlar benim askerlerim. Kalkın!
Yatın! Senin askerin benim askerim mi var üsteğmenim? Hiçbir yere kalkmıyorlar.
Siz kim oluyorsunuz da benim askerime emir veriyorsunuz?
Piyade Yüzbaşı Deniz Kaya.
Uy, ayvayı tam yedik ola. Uşaklar bir de hatuna masaj yaptırdım. Koskocaman yüzbaşıymış.
Oğlum onu nasıl becerdin?
Hiç sorma uşağım. Beni hiç unutmayacak.
Vallahi bizim tanışmamız da pek güzel olmadı.
Levent Üsteğmen nasıl kaldı ama öyle?
Ne yapsın oğlum? Kadın yüzbaşıymış.
Demek Tahir Yüzbaşı'nın yerine eğitim subayı olarak gelmiş. Ayvayı yedik.
Ne? Tahir Yüzbaşı gitti mi yani? Oo canıma değsin. <laughs>
Hiçbir yere gitmedi Tosun'um. Görev değişikliği olmuş.
Of. Ya yeter be. Başka kötü haberiniz var mı?
Ya boş verin oğlum. Birkaç hafta sürer en fazla. Sonra bakarız dalgamıza. Anam! Bak kuponu yatırmayı unuttum, gördün mü? Bu hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Gerçi pek bir şey vermez bahis ya. Fenerbahçe nasıl olsa 5 atacak.
Pek anlayamadım tombalak kardeş. Kim kime ne atıyor?
Size Samiyen'de 5 atacağız oğlum. 5 5.
Hadi lan dümbelek. Hem sen ne diye Ali Sami'nin adını besmelesiz ağzına alıyorsun?
Ay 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 Mehmet Bey'imi kızdırmışlar benim.
Beyim konu nedir? Ufak bir mesele değildir herhalde. Ali Samiyen Mali Samiyen.
Ya güya Fener Ali Sami Yen'de bize 5 atacakmış ya.
10 atacağız.
5 yemesinler de.
10 kişi kalmayın da.
Yavrum, hüsnü kuruntu, hayal, sükutu hayal.
Uy kutuplaştılar ula.
Pardon Seyficiğim, bu senin 10 dediğin acaba hakemlere verdiğiniz rüşvet miktarı mı? Hani milyar falan. <laughs>
Hay. Bizi kendinize karıştırdınız galiba Vedat'cığım. 8-0'lık Ankara Gücü maçını daha unutmadık canım.
<laughs> Ya <laughs> ne oldu?
Ben de hatırlıyorum be ya. Şşt, bizim şampiyonluğumuz gitmişti.
Sen de mi Beşiktaşlısın?
Rengimden belli olmaz mı?
Aferin be kartopu. Delikanlı adam zaten renkli takım tutmaz.
Duyun, duyun.
Bizimkilerin renkleri asil. Hamsinin bordosu, şeyin mavisi. Neyin mavisiydi o lan?
Lan denizin lan denizin.
Hamsi kafa seni.
Otur Hamza, otur. Nasılsın Hamza?
İyiyim komutanım. Sayenizde.
Akıllandın mı diye sormayacağım. Çünkü bir gün gelip de senin akıllanacağına ihtimal veremiyorum.
Vallahi ne denir ki komutanım? Haklısınız. Ben hayırlısıyla ne zaman çıkıyorum mahkemeye?
Mahkemeye falan çıkmıyorsun Hamza. Seni rapor etmedim.
Nasıl? Sizin de başınız yanar komutanım.
Bırak da onu ben düşüneyim Hamza.
Kusura bakmayın komutanım. Yani bütün bu olanlar... Ya ben size verdiğim sözü tutamadım. Tuttum yine firar ettim. Yani ayıptır sorması ama siz hala beni ne diye koruyorsunuz ki komutanım?
Ceza vermek için en kolay Hamza. Hem karşındakinin düzelmesini sağlamayacaksa ceza vermenin hiçbir anlamı yok. Bak sana 10 senedir ceza vermişler, bir işe yaramamış. Belki bundan sonra utanır da yapmazsın ha?
Eyvallah. Vallahi yani böyle tuhaf kaçmayacağını bilsem sarılıp öperdim sizi komutanım.
Bana bak Hamza. Bir daha böyle bir şey yapacak olursan seni bulamayacağım kadar uzağa git.
Tabii öyle bir yer varsa. Şimdi koğuşuna dön. Yarın marangozluğuna ihtiyacım var.
Al işte, al işte, al. Başladı yine bebeler cimbom cimbom diye. Çocuk musunuz lan siz?
Yani.
Hadi oradan kuş takımı.
Kardeşim ne demişler? Kanaryam, güzel kuşum. Ben senin tüylerini yolmuşum.
Hadi lan oradan.
Babacanlar!
Altı yol altıya.
Hadi abicim hadi naz.
Sen altı yol önce hadi bakayım.
Ağlarınızı deldik, ağlarınızı.
Neye ağlarımızı deldin sen ya? 6 taneyi çıkarın siz önce.
Ulan yeter be! İnsan bir geçmiş olsun Hamza abi der ya.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Hamza abi, geçmiş olsun.
Oğlum Avrupa Kupası'nı kim aldı lan?
Şampiyonlar Ligi'nde en çok puanı kim aldı?
Peki kardeşim, Türkiye liglerinde en çok golü kim attı lan?
Sağ olun be, eksik olmayın.
Hayrola Hamza?
UEFA Kupası'nı kim kaldırdı lan?
Çabuk çıkmışsın. Sevindim.
Eyvallah eyvallah. Vallahi ne diyeyim be, Levent Üsteğmen'in kıyağı işte sağ olsun. Biz afacanlık ettikçe o da gitgide babacanlaşıyor. Güzel adam be. <laughs> Şşş! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan?
Abi hafta sonu Fener Galatasaray maçı var ya. Onun kavgası.
O zaman başka. İşler değişti şimdi. Hadi bakayım babacanlar. Ben sarı. Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Maç bu hafta değil mi? O zaman biz de en büyük camia olarak maçı en önden protokolden seyredeceğiz. Öyle.
Ne? Bugüne kadar ön sırada protokolde hep cimbomlular oldu.
Halt etmişler, Fenerler oldu.
Fener, Fener!
Fener, Fener! Hop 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 hop, bir saniye durun ya, durun. Ben kantin paşası değil miyim? He. Ben kim istersem onu oturttururum ön sıraya.